Ee, hiperaktif çocuklarda, dikkat eksikliği olan çocuklarda bazı zorluklar vardır. Bu zorlukların başında akademik problemler gelir. Akademik problemleri yaşayan çocuklar özellikle okul ortamından çabuk sıkılma, derslerde başarısızlık ve bu süreçlerdeki stresle birlikte evde de anne babayla iletişim ve diyalog sorunları yaşarlar. Evdeki kurallara da uymak istemeyebilirler. Bu yapıdaki çocukların işlevselliği, yani genel kapasitesini sunma süreçleri bozulur. Madde kullanımı eğilimi artabilir. Arkadaş ilişkilerinde sorun yaşayabilirler. Çünkü arkadaşların kural gerektiren ortamlara adapte olduğunda bu çocuklar kural gerektiren ortamlara adapte olamayıp veya aceleci, sabırsız davrandıklarından dolayı arkadaşlarından dışlanabilirler. Özellikle mesleki hayatta bir mesleği stabil bir şekilde devam ettirme, bir iş ve mesleğe odaklanma konusundan güçlük yaşayabilirler. Aile ve evlilik süreçlerinde sıkıntı yaşayabilirler. Suç ve benzeri yasal sorunlar yaşayabilirler. Dolayısıyla hiperaktivite eğer gerçekten tanınıp zamanında müdahale edilirse bu risklerin tamamı ortadan kaldırılabilmekte. Eğer tedavisiz kalırsa ise bu riskler maalesef o kişiyle birlikte devam edebilmektedir. Tedavide özellikle bu risk faktörlerinin tek tek gözden geçirilmesi, herhangi bir risk eğiliminin olup olmadığının bakılması ve buna bağlı olarak tedavinin şekillendirilmesi gerekiyor. İlla ki bütün hiperaktif çocuklar bu türlü bir zorluğa girer, yanlış bir tabir olur. Çünkü her bir bireyi, her bir hiperaktif çocuk ve genci kendisi açısından ayrı değerlendirmek lazım. Ama bazı çocuklar özellikle bu alanlarda önemli derecede risk taşırlar. Bu çocukları erken tespit etmek ve yönlendirmek tedavi açısından ve gelişim açısından çok çok önemlidir.